Merhabalar değerli dostlar. Tekrardan yeni bir kampanya videosu ile karşı karşıyayız. Gördüğünüz üzere bugün de yeni bir içerikle sizlere elimden geldiğince ufak bir bilgi vereceğim. Yayında bu aralar çok fazla sorular sorulmaya başlandı. Abi işte rankları canlı maçı aratırken, yani maç esnasında nasıl rankları görüyorsun? Nasıl bu adamların ranklarını görebiliriz gibisinden bu programı soruyorlardı bana. Biliyorsunuz Twitch'ten zaten takip edenler beni biliyorlar. Yukarıda genellikle karşıma gelen oyuncuların ve yanıma gelen oyuncunun ya da işte kendi rankımın genel olarak bir yukarıda en üst köşesi, yukarıda üst kısımda, ekranın üst kısmında yayında adamların ranklarını ve benim ranklarım yazıyor biliyorsunuz ki. Bu rankları nasıl gösterdiğimi merak ediyorlar çoğu insanlar tabii haliyle. Ben de bu sorunuzun elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdi bunu görebilmek için arkadaşlar bir program var. Programı göstereceğim size. O program aracılığı sayesinde görebiliyorum ben de. Hemen ekranımı size vereceğim. Ve oradan bu programda nasıl yükleyip nasıl çalıştırabiliyoruz, nasıl görebiliyoruz? Kısacası programın özelliklerinden bahsedeceğim size. Çok basit program bu arada ama ben size anlatacağım nasıl yapıldığını, her şeyin nasıl yüklendiğine dair, nasıl program kurulduğuna dair ufak bir püf noktası var onun. Yani çok basit bir şey ama gene göstereceğim, bilmeyenler olabilir. İngilizcesi yetmeyen arkadaşlar olabilir. Oradan elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar size ekranı veriyorum. Bu arada bu linki ben atacağım. Haberiniz olsun. Yani merak etmeyin. YouTube'un altında, YouTube kanalımızın altında bu link de olacak bilginize. Şimdi arkadaşlar bu zaten linki hiç yukarıdan siz bilmenize gerek yok. Dediğim gibi aşağıya atacağım için siz biliyor olacaksınız. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bu siteye girdik diyelim. Bu siteye girdik. Ardından hemen bu siteye girdikten sonra aşağıda Alright, so how do I get it diyor. Download kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Hemen buraya tıkladık. Silo Setup Exe'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen tıkladıktan sonra zaten gördüğünüz gibi 24 MB'lık boyutu, çok daha az bir boyuta sahip. Çok az yer kaplıyor. Hemen bunu indiriyoruz. 5 saniyesi kaldı. Hemen zaten inecek. Fazla sürmeyecek. Ve ardından hemen iner inmez biz bu setup dosyasının üstüne tıklayıp buradan Google Chrome'un üzerinden tıklayıp hemen size nasıl kurulduğuna dair göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan ekran yakalamamı açtım. Hemen buradan ekranımı verdim. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar burada karşımıza zaten standart çalıştır iptal <laughs> seçeneği var. Tabii ki de biz çalıştır basacağız. Hemen çalıştıra bastıktan sonra bazen yemeyebilir, ikinciye de basabilirsiniz. İşte Türkçe kurulum süresince kullanılacak dili seçin diyor. Türkçeyi seçiyoruz. Anlaşmayı kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Masaüstü simgesi oluştur diyoruz. Oluştur abi, kurun diyoruz. Ve kurulmaya başlıyor dosya.
Program kurulduktan sonra zaten Silo Enhanced yazılımını çalıştırılsın diyor. Çalıştıralım diyoruz. Arkadaşlar çalıştıralım diyoruz ve karşımıza bir ekran geldi. Bu diyor işte it seems to is your first run with Silo diyor. Sizin bu Silo'yu ilk defa çalıştırdığınızı görüyoruz biz burada diyor. Ve bazı ayarları yapmamızı istiyor sizden. Demin videonun da başında bahsetmiştim ya. Neler yapmamız gerektiğini, nasıl çalıştırılması gerektiğini size onları söyleyeceğim. Şimdi ekran geldi karşımıza. Bir de sol tarafta Silo Preference diye bir bölüm geldi. Onu hemen size şöyle önüme çektim ki sizler daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi diyor ki arkadaşlar bizden iki tane şey istiyor. Document Part. Document Part dedi belgelerim dosyasını. Company'nin belgelerimde bulunan dosyayı seçmemizi istiyor bizden. Browse diyoruz. Hemen buradan bu bilgisayar, ben de bu bilgisayarda kayıtlı. Tabii herkes de başka bir şey yazabilir. Bu bilgisayar başka bir şey kaydetmiş olabilirler. Neyse bu bilgisayar simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan belgelere tıklıyoruz. Belgelerden sonra hemen buradan Company My Games'e tıklıyoruz. My Games'ten sonra Company'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bu kadar. My Games, belgeler, My Games, Company of Heroes 2. Hemen üstüne tıkladık. Path Validated dedi. Zaten yeşil burada ibare çıktı. Hemen Game Path diyor. Bu da dediği de oyun dosyasının bulunduğu bölgeyi seç diyor. Ben de Company arkadaşlar C'de yüklü olması lazım. Hemen C'ye bakıyoruz. Sizde nerede yüklüdür bilmiyorum. Ben de C'de yüklü çünkü. Eminim. Hemen C'ye giriyoruz. C'den hemen program dosyalarını diyoruz. Program files yani. Buradan Steam'i bulacağız şimdi. Steam'i bulduk. Steam'i bulduktan sonra Steam Apps. Arkadaşlar hemen şuradan Steam Apps seçtim. Ardından Common dedim. Common'dan sonra da Company of Heroes 2'yi seçiyoruz. Bunu da tekrardan göstereyim ben size. Tek dediğim gibi oyun nerede yüklüyse siz orayı seçmek zorundasınız. Belgelerin dosyası herkes aynı oluyor. Onu herkese standart olduğu için kafanız karışmaz ama burada karışabilir. Dediğim gibi nereye yüklüyse orayı seçiyorsunuz. O diski seçiyorsunuz. Program dosyaları. Ardından hemen Steam dosyasına tıklıyoruz. Steam dosyasından sonra Steam Apps, Steam Apps'ten sonra Common, ardından da Company of Heroes 2. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da seçtik. Sonra Apply diyoruz. OK'a basıyoruz. Artık bitti. Programımız hazır vaziyette. Şimdi bu program nasıl çalışacak arkadaşlar? Bu program bize ne işimize yarayacak? Dediğim gibi o videonun başında da bu program oyun esnasında maç bulurken maç arama esnasında bize karşıdaki düşmanın, işte karşıdaki rakibin daha doğrusu yanımızdaki takım arkadaşımızın bütün ranklarını falan bize sıralıyor. Hatta gelen oyuncunun ülkesine kadar görebiliyorsunuz. Kaç saatine o oyun olduğuna dair bile bize bilgiler verebiliyor bu. Game Watcher'a tıkladık arkadaşlar. Game Watcher dedik. Hemen ardından Game Watcher biraz burada bir donma yaşayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar bu program Açıldı ya. Hemen buraya bu ekranı gördünüz. Start Game Watcher diyorsunuz. Buraya tıkladınız. Bu tıkladıktan sonra artık Start Game'e basabilirsiniz. Start Game dediğim yani oyun aramaya başlayabilirsiniz Company'de. Şimdi ben size örnek olması için bir tane hemen hızlı bir oyun göstereceğim. Hemen oradan size tekrardan nasıl maç buluyor, ranklar ne, nasıl bir bize karşımıza ekran çıkacak onu göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi alt tab'da şu an program arka planda çalışıyor. Game Watcher'a tıkladım ben. Start Game Watcher dedim. Hemen mesela şimdi auto maç diyelim. Hemen bir tane 1v1 maçına girelim ki oyundan çıkacağım çünkü hemen milletin de hakkına girmeyelim. Sonuç olarak sadece burada benim rankım düşecek. Başka kimsenin rankını etkilememiş olacağım ben. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi program arka planda açık kalacak. Sadece yapmanız gereken bu. Arada da alt tab'da da maç bulunca da ekranı kontrol etmeniz gerekiyor. Sadece yapmanız gerekenler bunlar. Başka hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada maç bulma ekranında da size bazı hatırlatmalarda bulunayım arkadaşlar. Twitch'te biliyorsunuz YouTube'dan beni ilk defa izleyenler olabilir şu an. Bilmeyenler olabilir. Twitch'te canlı yayında oluyoruz arkadaşlar. Genellikle hafta içleri ya da hafta sonları da oluyor. Haftanın 3 günü açmaya çalışıyorum yayın. Akşam saatleri oluyor genellikle. Yeri geliyor arkadaşlarla beraber 4v4 atıyoruz. İşte Twitch'e gelen, canlı yayına gelen arkadaşlarla, takipçilerle beraber, abonelerle beraber herkesle oynuyoruz kısaca. Haftada bir gün, en azından 2 haftada bir gün falan yapmaya çalışıyorum. 4v4 günlerimiz oluyor. İşte dediğim gibi canlı yayına gelip izlemeyi sevenler olabiliyor. Beni izlemeyi sevenler oluyor. Dediğim gibi Twitch linkini de aşağı bırakacağım. İsteyenler de oradan beni izleyebilirler. Bu arada maç buldu arkadaşlar. Please wait yazısındayız gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> size program göstereceğim arkadaşlar. Program bize ne sonuçlar verdi onu göstereceğim. Hemen size tekrardan ekranımı veriyorum. Ve gördüğünüz üzere şimdi arkadaşlar burada koskoca şöyle açayım programı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an maç buldu. Maç bulduktan sonra da burada adamın rankı da düştü. Nick'i ne kadar, işte Steam ID'si ne kadar, işte leveli ne kadar falan burada her şey şu an benim bilgilerimde geldi. Şu an önüme geldi. Arkadaşlar bu karşımızdaki arkadaşımızın rankı 2714'müş, bilginiz olsun. Bazen hours played, yani burada da hours played dediği oynadığı saat diyor. Mesela benim oynadığım saatim gözükmüyor. Bu arkadaşımın nickiyle girdim bu arada. Arkadaşım Steam hesabıyla girdim. Prestijini yazıyor. Prestij dediğimiz bu 300 level var ya, 3 tane yıldız falan işte o levele bile yazıyor burada. Bazen de country Ülkesinde gösteriyor. Her zaman bulmayabilir bu. Bazen bug'a girebilir. Haberiniz olsun. Bunlara dikkat etmeyin zaten. Karşıdaki düşmanın ya da yanınıza gelen takım arkadaşının çok fazla umursayacağınızı zannetmiyorum ülkesini. Ama burada dikkat etmeniz kısım şu Leader Rank. Leader Rank'ın alt aldık arkadaşlar. Arkadaşımızın rankı 2714'müş. Bu da yaklaşık herhalde 5 level 4 level'e falan tekabül ediyor. Tam emin değilim. Yani şu an böyle casual bir maç bu. <laughs> Eşleşme o öyle oldu. Benim Steam hesabımın şu an arkadaşım sahip, bu hesabın sahibi daha doğrusu arkadaşım. Onun o pek fazla oyunu olmadığı için tabii karşısına da ona göre rakip geldi. Benim bu arada rankım unranked yazıyor arkadaşlar. Bu unranked aslında bug değil, bilginiz olsun. Unranked dediği arkadaşlar ben iki anlamı var bunun. Ya ben bu oyunu bir aydır oynamıyorum. Bir ay sonunda çünkü ranktan düşüyorsunuz. Bir ay sonunda attığınızda tekrardan rankınız açılıyor. Nerede kalıyorsunuz ve oradan açılıyor. Devam ediyor. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi de ben 1v1'le bir tişle 10 maç atmamışım anlamına geliyor. İki sebebi var arkadaşlar. Karşınıza böyle bir rakip geliyorsa emin olun. Unranked yazıyorsa eğer ya o modda, randomda ya da işte partide girmemiştir. Bu birinci sebebi. İkincisi de bir aydır maç atmıyordur demek oluyor. Unranked demek anlamı bu arkadaşlar. Yani burada sakın bug'da ya da hatalı falan gösteriyor diye düşünmeyin. Bilginiz olsun. Evet. Bahsedeceklerim bunlar. Kısa bir video olmasını istiyorum. Umarım elimden geldiğince sizlere açıklayıcı olabilmişimdir. Gelip kanala selam veren, yorum atan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.